Hiç düşündün mü? Cebindeki kağıt parça nasıl oluyor da bir ev, bir araba, hatta bir hayat satın alabiliyor? Ya bir sabah uyandığında o paranın hiçbir değeri kalmadıysa? Para, günlük hayatımızın en sıradan ama en güçlü aracıdır. Para sadece bir kağıt ya da metal değil, insanlık tarihinin en büyük icatlarından biridir. Çünkü para, değiş tokuşun karmaşasını ortadan kaldırır ve ekonominin kalbi gibi atar. Paranın değeri sabit değildir. Hükümetlerin, merkez bankalarının ve bazen halkın davranışlarıyla sürekli değişir. Altın standardından kağıt paraya geçiş, enflasyonun yükselişi ya da para arzının kontrolsüz artışı. Her biri toplumların kaderini şekillendirmiştir. Para, üretimi yaratmaz ama onu yönlendirir. Fazla basıldığında değeri düşer. Azaldığında ise ticaret donar. Ekonomik krizlerin, refah dönemlerinin, hatta savaşların bile arkasında paranın yanlış yönetimi vardır. Parayı anlamadan ekonomiyi anlamak mümkün değildir. Devletlerin para politikaları sadece rakamlarla değil, insanların güveniyle çalışır. Çünkü para eninde sonunda bir güven sözleşmesidir. Yani para sadece cebimizdeki bir araç değil, toplumun birlikte inanmayı seçtiği bir hikayedir. Ve bu hikaye doğru yönetilmediğinde money mischief, yani parasal yaramazlık başlar.